Evde Picky Pad yapıyoruz, deneme bir. Çok heyecanlıyım. Önce mağazaya gitmemiz lazım. Malzemelerimizi alıyoruz. Ben bu arada ne bulduysam onu aldım. Ve süslere geçiyoruz. Çok güzel süsler vardı ama kendimi zor tuttum. Beni takip ediyorsanız bundan iki gün önce Picky Pad diye bir şey keşfettik. Ve yorumlarda o kadar yardım ettiniz ki bana. Helal olsun size. Bu arada elli kuruş değilmiş, bir euroymuş. Neyse, gördüğünüz gibi bunu keşfettik. Bir tane daha aldım bu arada. Aslında stres oyunu gibi bir şeymiş. Bu arada bunu kızıma aldım. Silikonun içindeki şeyleri, boncukları çıkarmamız lazım. Yani ben bu aralar çok stresli olduğum için daha söylemedim size, bir şey gizliyorum. Neyse, ben evde kendim yapmak istedim ama başka bir şeyle şimdilik. Yani bu deneme videosu olacak. İstediğinizi koyabilirsiniz içine. Ben böyle bir seçim yaptım. Öncelikle yapışmasın diye el kremi sürdüm. Ve ilk denememizde bu yapıştırıcıyı kullanmak istedim. İnşallah olur. Neyse, boncuklarımı dizdim. Ben sizin yerinize Picky Pad'in tarifini buluyorum. Arıyorum. Buzdolabımıza koyduk ve on dakika sonra açıyoruz, bakıyoruz oldu mu. Gördüğünüz gibi çok sert. İçindeki boncukları çıkartamadım. Bir deneme fail oldu. İkinci denemeye geçiyoruz. Takip et.